<laughs> Bir dakika lan, ne oluyor lan, bu ağlama sesi ne? Kim ağlıyor? Ah, Mandy ağlıyor. Mandy ne oldu? Bir arkanı dön. <laughs> Niye ağlıyorsun sen, bir söyle. Söyleyemem Veysel, söyleyemem. <laughs> E niye söyleyemez misin? Çünkü şu anda hiç ama hiç rahat değilim. Rahat değilmiş. Peki ne olursa rahatlarsın Mandy'cim? Benimle bir kez birinci olursan rahatlarım. Tamam. Ama ben seninle hesaplaşmada bir kez birinci olacağım seninle. Ama sen de bana niye ağladığını söyleyeceksin, tamam mı? Tamam, söz veriyorum. Benimle bir kez birinci ol da bir rahatlayın bari. Üf, tamam. Mandy niye ağlar ki? Yoksa yine Piper'la mı tartışmış? Dur bakalım. <clears throat> Niye ağlıyormuş? Dur bir kez birinci olalım Mandy. Hadi.
Special candy.
Mortis. Tamam. Yanlış yaptık. Hadi. Bir kez daha işi biter, tamam.
Lollipop.
Ben de şu anda keyfin yerine geliyor mu? Biraz. O Dynamike gebertelim hadi. Ha? Bak Dynamike'i de kestik. Keyfin yerine geliyor mu? Azıcık.
Sugary sweet and hard to
Bakalım arkadaşlar, Mandy niye ağlıyormuş ki? Lan Bull var.
No special candy.
Bull'u da kestik. Mandy, biz Frank'i nasıl keseceğiz? Bilmiyorum ama kesmemiz lazım Veysel. Ama Mandy'cim ikinci olsak olur mu? Olmaz, birinci. Hay bokunu ya, o neyse, ben nasıl keseceğim lan Frank'i? Nerede?
Like a kid in a candy.
Orada. Mandy niye yanlış? Ateş et Mandy, ateş et. Ateş et. Ateş et işte. Birinci olduk Mandy. Mandy birinci olduk. Evet Veysel, evet birinci olduk. Hadi devam diyelim. Mandy. Şimdi evet, şimdi senle birinci olduk. Bana niye ağladığını söyleyecek misin? Of tamam Veysel, tamam, beni yakaladın. Madem birinci olduk o zaman söylüyorum niye ağladığımı. Hazır mısın? Hazırım. Yoksa yine Piper'la mı tartıştınız Mandy? <laughs> Hayır. Hayır Veysel, hayır. Ben Colt'la sevgili olmaya gidecektim ama Colt ben sana sevgili olamam. Ben Shelly ile sevgiliyim dedi. Oğlum Mandy'cim sen Ece'yle mi sandın? Colt zaten Shelly ile sevgili her zaman. Brawl Stars'ın ilk reklamında bile. O Star Park'ın gözdesi. Of. Ama ben Colt'la sevgili olmak istiyordum. <laughs> Of tamam. Zaten ben de Piper'ı hiç sevmiyorum zaten. Tamam ben seni Colt'la sevgili yapacağım, tamam mı? Ama bir şartla. Nedir? Sen de bana dükkanında bir sürü şekerler hazırlayacaksın. Bir de tatlılar, tamam mı? Abi Piper'ın dükkanında yesen olmaz mı? Olmaz Mandy. Ben Piper'ı hiç sevmiyorum. Piper'ın şekerleri tatlı. Iy, kötü kötü. Piper'ın şekerleri. Senin şekerlerin daha güzel. O yüzden ben işte senden yiyeceğim, tamam mı? Tamam. Piper'ın şekerleri kötü. Iy. O sırada Lazali. <laughs> O sırada Lazali. Nerede kalmıştım ha? Tamam. Ben seni Colt'la sevgili yapacağım, tamam mı? Önce bir Colt'un yanına gideyim. Tamam mı? Tamam, görüşürüz Mandy. Görüşürüz. Şimdi savaşçılar. Nerede savaşçılar? Colt. Colt burada.
This is too easy.
İşte dur. Girelim bakalım.
Sorry, noob.
Colt. Bu sabah Mandy seninle sevgili olmaya gelmiş ve sen de teklifini kabul etmemişsin. Doğru mu? Tabii ki de doğru. Ben ancak Shelly ile sevgili olurum. Ama Mandy'cim, yani Colt'cum. Peki ne olursa Mandy ile sevgili olursun Colt? Bir düşünmem lazım Veysel. Bir düşüneyim. Düşün düşün yoktur işin demişler. Düşün bakalım. Nem, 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 nem. Düşüneyim Veysel, düşüneyim. Ne olursa Mandy ile sevgili... Aa, buldum. <coughs> Buldun mu? Ne olursa sevgili olursun Mandy ile. Benimle 3 kez birinci olursan Mandy ile sevgili olurum. Hayır, 2 kez. 2 kez benimle birinci ol, Mandy ile sevgili olurum. Oo, bunu hemen Mandy'ye söylemem lazım Colt o zaman. Tamam Colt, görüşürüz. Görüşürüz. Mandy, Mandy, Mandy. Colt ne dedi biliyor musun? Ne dedi? Benimle sevgili olacak mıymış? Söyle. Olacakmış da bir şart söyledi bana. Onunla 2 kez birinci olmam lazımmış. Tamam. Birinci ol o zaman. Güzel. Nerede? Heh. Colt. Colt. Mandy de kabul etti. O zaman seni seçiyorum. Ha. Seçtim. Hazırsan giriyorum. 2 kez değil mi? Ama o yapınca Mandy ile sevgili olacağına söz ver. Söz söz, hadi gir. Oo. Sesini biraz açalım. Kısalım yani. Hadi.
Hadi. Bu kim lan? Bull. Bull var burada. Colt dikkat et. Bull'u öldürmemiz lazım. Geber lan Bull. Hadi. Nerede bu? Dur. Buralarda bir yerde olmalı. Hadi. Heh, bak Bull'u geberttik Colt. Devam edek mi? Edek Veysel'cim, edelim. Ama bak Mandy ile sevgili olacaksın ha, tamam mı? Ya tamam, ben bir şey kafama koydum mu yaparım zaten. Bu kim lan? Ha, Mr. P. Dur lan. Bu kim lan? Lan ultim geldi. Lan bu kim lan? Geber lan. Hesaplaşma. Ultimi bir yerde kullanamadım. Şu yükleri toplayalım. Hadi lan o sonraki. Orada Rosa. Gel buraya. Hadi. Hadi. Heh. Colt'cum bak. Colt'cum seninle bir kez sevgili olduk şimdi. Yani bir kez birinci olduk. İkinciyi de oynayınca Mandy ile sevgili olacaksın mı? Ya Veysel olacağım dedim. Tamam hadi bir kez daha oyna benimle. <clears throat> Tamam ama bunu da olunca Mandy ile sevgili olmazsan senin saçma sapan bir kostüm alırım sana. Maymun Colt alırım sana. Bu sefer de seninle kazanacağım Colt'cum. Ve Mandy ile sevgili olacaksın. Hadi bakalım. Tamam hadi. Şunları topla. Hadi Veysel biraz hızlı ol. Tamam Colt. Allah Allah lan Rosa var. Rosa git lan. Rosa git lan. Rosa şuralarda bir yerde olmalı. Ne dersin, kesek mi Rosa'yı? Dur. Heh, bak Rosa'yı kestik Colt'cum. Hadi devam edelim. Burada hey Bull var. Geçenki gibi kesek mi Bull'u hadi. Dur şu yükleri topla. Colt git lan. Bull git, Bull git. Ha. Bull'da kestik canımız, şu yükleri toplayalım. Bull'da kestik canımız çok az. Hadi. Şu yükleri toplayalım. Hadi ya. Canımız niye dolmuyor? Şunları topla. Tamam. Şimdi buradan hemen kaçmamız lazım Colt hadi. Tamam Veysel. Hadi beni biraz güzel kullan ama. Tamam Colt. Lan Griff'le savaşacağız. Biz Griff'i de yeneriz Veysel. Griff'i de yeneriz. Tamam. Şimdi hazırsan Griff'i de yeniyoruz. İkinci olsam olur mu? Yok. Hayır, birinci. Allah. Hayır. Griff geliyor, kaç. Hallet şu Griff'i. Aa, Veysel çok az canı kaldı Griff'in. Biliyorum. Lan bu da ne biçim harita? Labirent gibi. Hadi Veysel, Griff'in çok az canı kaldı. Gebert onu, gebert. Heh, işte.
Evet Colt. Şimdi sözünü tutma zamanı. Of tamam Veysel tamam. Bu kez sen kazandın. Mandy ile sevgili olacağım. Oo, bunu hemen Mandy'ye söylememiz lazım. Colt, ben şunu Mandy'ye söyleyip geliyorum. Nerede Mandy? Aha burada.
Time for a lifesaver!
Sesini açalım. Hah. Mandy. Mandy sana çok güzel bir haberim var Mandy. Ne oldu? <coughs> Sanırım Colt seninle sevgili olacakmış. Ne? Gerçekten mi? Tabii ki gerçekten. Yaşasın. Teşekkür ederim Veysel. Yaşasın. Arkadaşlar Mandy sevinçten dans ediyor. Arkadaşlar Mandy benimle, Colt benimle sevgili olacak Colt. Ama bekle. Şeker dükkanında bana bir sürü şeker verecektin hani. Öf tamam ya tamam. Ha şeker dükkanıma gidiyoruz. Hadi görüşürüz. Kapatmam lazım hadi. Oley. Arkadaşlar ben sonunda Mandy Veysel'e sevgili oldu. O zaman hoşça kalın.
Hands off my sweets.